Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle temettü hakkında konuşacağız. Temettünün nasıl uzun vadede size çok büyük getiriler sağlayacağını, oturduğunuz yerden nasıl muazzam paralar kazanacağınızı size anlatacağım. Bu temettüyü anlatacağım hissemiz ise Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret Anonim Şirketleri yani DOAS. Bugün Doğuş'un yani DOAS'ın bilançosu geldi arkadaşlar. Şöyle bu senenin 2023 senesinin ikinci çeyrek bilançosu, yani ilk çeyrek ilk 3 aylık olur. İkinci çeyrek dediğimiz 3-6 ay arasını kapsayan bilanço olur arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere satışlarını 18 milyardan 46 milyara, brüt karını neredeyse 4 milyardan 11 milyara, FAVÖK'ünü 3 milyardan neredeyse 10 milyara, net dönem karını 2.7 milyardan 9 milyara çıkarmış arkadaşlar. Zaten sene başından beri konuşulan birçok konu vardı. Herkesin dilinde olan tek bir konu vardı. O da neydi? Otomotiv sektörü bu sene çok farklı olacak. Evet, doğruymuş. Gerçekten doğruymuş. Biz buradan onu anlıyoruz. Neymiş? Otomotiv sektörü gerçekten bu sene bir karınca gibi çalışmış. Bir karınca gibi satış yapmış. Böyle o kadar çok ilerlemiş ki bu sektör. Neler neler kazandırmış yatırımcısına da bizlere de. Şimdi arkadaşlar bu konu üzerinden şimdi temettü emekliliği hakkında bir şeylerden bahsedeceğim. Bunu da Twitter'da temettü 0625 adlı kullanıcıdan gördüm. Hani onun güzel bir yazı dizisiydi. Alıp sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel bir hesaplama yapmış arkadaşlar. Demiş ki ürünü almak mı yoksa ürünü satın almak mı? Ürünü satan almak mı? Daha doğrusu. Şimdi temettü emekliliği nedir arkadaşlar? Temettü emekliliği için öncelikle şahsen kendi fikrimi soracak olursanız ben böyle belli bir miktarın üzerindeki parayla temettü emekliliğine katılmanız gerektiğini düşünüyorum. Neden? Mesela elinizde 10.000 lira varsa bu 10.000 lirayla temettü emekliliği yoluna girerseniz evet belli bir noktaya kadar varırsınız. Fakat bu sizin için biraz daha zahmetli olur. Benim için bence temettü emekliliğini getirecek miktar belli bir miktarın üzerindedir. Mesela 500-600 bin liranın üzerindedir. Fakat senin elinde 100 bin liran varsa, 200 bin liran varsa sen yarı temettü hisseleri alabilirsin. Yani 100 bin liranın yarısıyla temettü hisseleri alabilirsin. Geri kalan yarısıyla da büyüme hisseleri alabilirsin ki arkadaşlar. İşte bunlar da her yerde çeşitli yerlerde paylaşılıyor. Çeşitli yerlerde görüyorsunuz zaten. İşte büyüme hisseleridir, temettü hisseleridir. Bu şekilde portföyümü dengelerim. Bir noktada büyürken diğer noktada temettü geliri elde ederim. Bu temettü geliriyle yine temettü hisselerine eklemeler yapalım. Şimdi arkadaşımızın baz aldığı şey şu. Demiş ki 2010 yılında Passat 0 kilometre 102.500 TL idi. Yerine Doğuş Otomotiv yani DOAS alsaydınız ne olurmuş? Yatırılan tutar 102.500 TL. Güncel lot sayısı, yani o dönemde alınan bu tutarla alınan lot sayısının günümüzdeki lot sayısı işte bölünmesidir, şudur budur veya eklenmesiyle 82.680 adet. Güncel değeri ne kadarmış peki arkadaşlar? 23.216.544. Peki 2024 yılında DOAS'ın temettü tahmini ne kadarmış? Yani ne kadar temettü verecekmiş? 28.09 kuruş. 28 TL 09 kuruş. Peki 2024 yılı toplam temettü getirisi ne kadarmış arkadaşlar? 2.322.481. Bu da aylık 193.540 TL'ye tekabül ediyor. Yani neredeyse hani biz buna 200.000 TL diyebiliriz. Peki ben size soruyorum arkadaşlar. Bugün hangi meslek size 200.000 TL para getiriyor? 2010 yılında bir araba almak yerine, bir Passat almak yerine DOAS'ı alsaydınız şu an oturduğunuz yerde aylık cebinize 200.000 lira para girecekti. Bakın bu sadece temettü getirisi. Bu sadece temettü getirisi. Bir de hissenizin getirdiği kar var. Mesela siz 10 liradan almışsınız hisseyi, temettü vermiş ama bir de hisse 20 lira olmuş. O aradaki karı da alıyorsunuz siz. Onu da hesap etmek lazım. Şimdi bugün sıfır Passat ne kadarmış arkadaşlar? 2.071.700 TL'ymiş. Yani siz o parayla Passat alacağınız yere doas alsaydınız arkadaşlar, şu an elinizde doas alsaydınız 23 milyon lira, teferruatını geçiyorum arkadaşlar. Küsuratı geçiyorum. Doas alsaydınız 23 milyon TL, Passat alsaydınız, şu anki Passat'ınız kalsaydı 2 milyon lira yapacaktı. O da yapmazdı arkadaşlar. Burada sıfır Passat diyor. İkinci el Passat'ınız olacaktı. Dediğim gibi bu arada şurada sadece ne demiş arkadaşlar? 2024 yılı temettü tahmini demiş. 2024 yılı temettü tahmini. Fakat hisseler sadece bir defa temettü vermiyor. Mesela bunun örneğini geçen videolaştırdım size de. Tüpraş. Tüpraş çok güzel bir temettü verdikten sonra son karından sonra, son bilançosundan sonra hisse başı 6 lira 77 kuruşluk bir temettü daha verdi. İşte DOAS'ta da bununla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi yeni bir temettü haberimiz daha var. Doğaç Otomotiv ara dönem karının 2.5 milyar TL kısmını kar payı avansı olarak dağıtmaya karar vermiş ve buna göre şirket ortakları 24 Ağustos Perşembe günü pay başına 10 TL 23 kuruş temettü alacakmış arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz hisseler senede bir kere böyle beklenti yaparsın ama işte Doğaç'tır, Tüpraş'tır bunlar iki defa temettü verir. Karı çok iyi gelir. Onu sizlerle paylaşır. İşte temettü hissesinin bir güzel avantajı da bu. Yakında size temettü hisseleriyle alakalı gerçekten çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Çok geniş çaplı bir video çekeceğim. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini gidermeye yönelik bir video çekeceğim. Onun dışında şu an Doğaç'a geldik madem. Doğaç hakkında da birkaç tane yorumda bulunalım. Doğaç şu an arkadaşlar Doas diyorum da doas aslında. Dilimiz sürçtü. Şöyle 10 lira pardon dolar bazında baktığımız için arkadaşlar şu an 10.27 USD olarak gözüküyor. Yani 10.27 dolar seviyelerinde. Benim buradaki çanak hedefim arkadaşlar 10.46 dolar. Burayı kırarsa gideceği nokta 15.13 dolardır. Şimdi peki bu tahminler bir haklılık payı var mı bu tahminlerde diyecek olursanız arkadaşlar burada kanalımda tabii ki kanala abone olursanız daha önce öğrenirsiniz veya gelip buradan da bakabilirsiniz. Topluluk kısmında dün bir şey paylaştım. Bakın dün bir şey paylaştım. Burada dedim ki düzeltmeden nasibini almazsa ve güçlü direnci kırmayı başarırsa Doğan Holding için kısa vade hedefim 0.52 dolar, orta vade hedefim 0.62 dolar ki burada uzun vade hedefimi yazmamıştım. Bugün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün Doğan Holding tavan yaptı ve şu an güncel olarak 0.54 dolar bazlarında hareket ediyor ve uzun vade hedefimi de 0,88 dolar olarak belirledim. Yani bu tahminlerin bir tutarlılık payı var. Gelip buradan bakabilirsiniz. En azından bir fikir sahibi olursunuz. Grafiği incelersiniz. Kendiniz çizim yaparsınız. Zaten bunun için de kanala gerekli olan videoları yükledim. Oradan da bakabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.